Barışı kaybedeni olmaz, kazananı çok. Umarız bundan sonra halklar arasındaki barış kardeşliği pekiştirilir, hükümet ileri bir adımlar atar. Bir daha bu kaos ortamının yaşanmaması en büyük dileğimizdir. Çünkü 40 yıldır süren bu kirli savaşta 4 trilyon dolar bu halktan para çıktı. Bugün devlet ve hükümet aynı zamanda emeklisine ve çalışan insanlara maaş ödeyemeyecek durumda. Çünkü zam, hele hele TÜİK'in hurdayla dediğimiz tabirle, Diyarbakır tabirle hele hurdayla yapmış olduğu oyunlar emekliyi ve insanları açlığa sürükledi. Barış güzel bir şeydir. Barışı kaybedeni olmaz. Amed'deki insanların da barışa sevgisi ihtiyacı vardır. Edirne'deki, Trakya'daki, Karadeniz'de barış güzel bir şeydir. Barışın önünde engel olmak insanlığa ihanettir.
Çatışmanın olmaması çok güzel, hoş karşılıyoruz ama atalarımızı kandırdılar. Neticede bizi de kandırmaya çalışacaklar yani. Bizimkilerin gözü açık olsun. Bizimkiler kandırılmasınlar. Valla bundan sonra artık baştakiler gözlerini açsınlar, kulaklarını açsınlar. Kendi halkı için ne gerekiyorsa yapsınlar.